Aferin. Teşekkürler. Ver. Dur. Heh. Aferin. Teşekkürler. Aferin, ver hadi. Olmadı mı? Aferin. Teşekkürler. Heh. Teşekkürler anneciğim. Yardım mı ediyorsun? Aferin. Teşekkürler. Teşekkürler. Aferin kızıma. Aferin. Onları bırak. Onları ben alayım. Onlar büyük. Ver onları. Hop. Şimdi bunu ver bana. Ver onu da. Hop. Aferin. Teşekkürler kızıma. Şimdi buradakileri ver. Tavayı ver. Bunu alalım. Ver tavayı. Ver onu da anneciğim. Aferin benim akıl küpü kızıma. Teşekkürler. Başka var mı anneciğim? Heh, bunları da ver o zaman bana. Ver. Teşekkürler. Şimdi bardakları ver. Kalk ayağa. Buraya gel. Kalk ayağa. Hop. Heh. Şimdi bardakları ver. Onları mı? Teşekkür ederim. Bardağı ver. Bunu ver. Ver bardağı. Aferin. Teşekkürler. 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 Bardak ver. Teşekkürler. Heh, limon o çöp olmuş. Tamam, tabakları ver. Bardakları ver. Aferin kızıma. Teşekkürler. Başka var mı Güneş? Ha? Ver anneciğim. Teşekkürler. Başka var mı? Şurada bardak varmış. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Küçük bardak mı var?
Çok geçmiş olsun.
Heh, teşekkürler. Başka var mı?
Ne varmış? Bunlar varmış. Bu bardak varmış. Bu büyükleri anne alsın. Ver anneciğim. Aferin sana. Bitti mi? Var mı daha? O mu var? Ver. Onu da ver bana. Bak burada da var. Bunu da ver. Teşekkürler kızıma. Bitti mi Güneş? Kavanoz mu var? Ver kavanoz. Ver. Ha bak burada tabaklar varmış. Bunları da ver bana. Aferin kızıma. Aferin. Babaya bay bay yapalım şimdi. Hoşça kalın. Babacığım.